Evet, Sakarya Uygulamalı Bilimlere tebrikler. Türk kadınlarını tebrik ediyoruz. Evet. Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne de ayrıca.
Efendim buradayız.
Evet, tebrikler Karadeniz Tekniğe. Evet. Peki bu Teknofest size faydalı oldu mu? Ne faydası? Çok faydalı. Ne faydası? O da TOGG'un TOGG'un sistemini yaptı değil mi? Sen Teknofest yarışmasına katıldın.
Yaptığımız yapay zeka modeli dünyanın ilkini oluşturuyor. yüzde doksan sekiz doğruluk oranıyla dünyada ilk kez video görüntü işlemeyi bir yıl önce yapabilmiştik ve kullanıcılara ulaştırmıştık. Şu anda da otonom araçlarda ve e, geleneksel araçlarda kullanıcı deneyimine odaklanıyoruz. E, sürüşü iyileştiriyoruz, erişebilir bir sürüş yapıyoruz. E,
Ne zaman satılabilir bir ürün haline gelir?
şu anda satılıyor. elliden fazla ülkeden kullanılıyor. E, Microsoft bizim hem partnerimiz hem müşterimiz. E, aynı zamanda Tofaş'la bir P O C sürecindeyiz. E, şu anda Renault ile görüşüyoruz. Ve dört.
Ekibiniz kaç kişi? Yazılımı nasıl öğrendin sen?
E, ben Microsoft'ta yetiştirildim. iki bin yirmide teknoloji lideri olarak seçildim. Sonra Türkiye'nin ve dünyanın ilk görme engelli teknoloji elçisi oldum. E, Microsoft'un bir partner şirketinde altmış ülkeye yönettim. O sırada Boğaziçi'nde e, eğitime devam ediyordum. E, şirketlerimi e, büyütmeye devam ediyorum bir yandan. Biz Türkiye'deki şirketi, yani tek kurucusu ve C E O'suyum ben. Burada kurduktan sonra Amerika'daki şirketimizi de kurup buraya, buradaki şirketi oranın e, aynı şekilde bir bileşeni haline getirdik. Şu anda Silikon Vadisi'nde e, işte birçok partnerimiz var ve büyüme.
Ne zaman unicorn olacak?
iki bin otuz üç. Şu an biz yatırım turuna çıkacağız. E, bir milyon dolarlık.
Selçuk Bey yatırım yapar mı?
Yapar mısınız Selçuk Bey?
Yaparız inşallah.
Biz bir yatırım arıyoruz bir milyon dolarlık.
<laughs>
O tura dahil edebiliriz isterseniz.
İnşallah.
Ne kadar biz de sanayiciyiz.
Evet.
Evet.
Yatırım yapabiliriz. İş adamıyız yani.
Tamam.
Buraya Selçuk Bey için geldim çünkü söz verdim. Ee, Amerika'daki bütün planlarımı iptal ettim. Teknofest'e katılacağım dedim. O yüzden bütün hepsini iptal ettim. Şu an buradayım. Yine Selçuk Bey'e söz verdiğim için e, okul ve akademi tarafına ağırlık verdim. Arizona Üniversitesi'nden kabul aldım.
Aferin sana.
Yani ben sözlerimi tutmaya devam ediyorum.
Sonra geri geleceksin ama değil mi?
Kart.
Yok, ben e, ülkemi bırakmadan devam ediyorum.
Tatile göre.
Türkiye sizlerle gurur duyuyor arkadaşlar. Tebrik ediyoruz diyor.
Ben de bu sene yalnız gelmedim. Mecliste Sanayi ve Teknoloji Komisyonu'ndaki arkadaşlarımızla beraber buradayız. Onlar da standları geziyorlar, vatandaşlarımızla görüşüyorlar, e, gençlerimizle sohbet ediyorlar. İnşallah bu teknoloji ateşini E, tüttürmeye devam edeceğiz ve Türkiye'yi kendi teknolojisini geliştiren, üreten, Türkiye dünyada tam bağımsız bir ülke haline gelene kadar da bu gayretimizi sürdüreceğiz. Çok güzel bir atmosfer var. Vatandaşlarımız memnun, gençlerimiz, çocuklarımız memnun. Biz tüm Akdeniz bölgesini, Türkiye'yi Teknofest Adana'ya bekliyoruz.
Türkiye'nin de gelecekte bulunduğu bölgeden çok hızlı ayrışması demektir. Yani teknoloji alanında inşallah önümüzdeki dönemlerde Silikon Vadisi yarışacak duruma geleceğiz ki burada oyunculardan bir kısmı Silikon Vadisi'ndeki yarışmalara destek olan ya da oralardan destek alan ya da oralardan kendilerine sponsor bulan hale gelmişler. Bunu önemsiyoruz. İnşallah bir yirmi yıl sonra da bizim bilişim vadimiz inşallah dünyanın en önemli Silikon Vadisi'nden birisi haline gelir.